Her insanın hayat kitabında okuyamadığı veya okurken boğazının düğümlendiği birkaç satır vardır. Belki de geceye ağıt yaktıran acıları, halden anlamaz sancıları vardır. Vardır elbet. Dalıp giden buğulu gözleri, gönülden dökülen sözleri, hüznün kollarında büyüttüğü umutları, alnından usulca öptüğü duaları vardır. Vuslat sabahını bekleyen uykusuz geceleri, derinden duyulan sessiz heceleri vardır. Ne bileyim, vardır işte. Bir geleni, bin gideni, gah seveni, gah söveni, binbir cefaya hamd edeni, ufak bir sıyrıkta eyvah diyeni. Kiminin merhamet doludur kalbi, kiminin insanlıktan yoktur nasibi. İnsan bu azizim, türlü türlü dertleri, rengarenk sevinçleri, hasretle yolunu bekledikleri vardır. Ama hepsinden de öte, ona hiçbir zaman kapılarını kapatmayan, onu bir başına bırakmayan Rabb'i vardır. Allah'tan ümit kesilmez diyen, gücü her şeye yeten bir sahibi vardır. Rahmeti sonsuz, olmaz ki onsuz, şeksiz şüphesiz bir olan Allah'ı vardır.